Arkadaşlar merhaba. MyTech Termal olarak pas temizleme işlemi yapacağız. Gördüğünüz gibi yoğun pas dolu bir yüzey var. Şimdi buraya kendi özel malzememizle bir uygulama yapacağız. 3 etaplı olacak. Bu ilk etabı. Gördüğünüz gibi direkt pası açmaya başladı. Bir süre malzemenin bu yüzeyde kalması gerekiyor. Daha sonra bezle silme işlemi uygulayacağız. Şimdilik tepkimenin gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Yavaş yavaş çürüyen yerleri çözecek. Daha sonra metalin dayanımı ve sağlamlığı için ikinci etabına geçiyoruz. Bu koruma ve daha uzun ömürlü olması için temizlik amaçlı. Kalan noktasal pasları da çözmek için. Bunun da tepkime sürecini bekleyeceğiz. Uygulamanın son aşaması olarak bir bezle kalan yerleri temizliyoruz. Üzerinde kalan çözünmüş ama hala yüzeyde kalan paslanmalar için bir temizlik aşaması ve boyaya hazırlık tabii.
Bu da pası yüzeyden attıktan sonra antikorozif bizim pas boyamız. Benim pas düşmanı dediğim en sevdiğim ürünlerden biri.
Kısacası paslı yüzeylerinizi hemen 2-3 işlemle yeni hale getiriyoruz. Ve bu işlem malzemenin ömrünü de çok çok fazla uzatır. Şimdi eskisi bu, hemen üst taraf. Eskisi bu. Bu da bizim hemen şimdi uyguladığımız.
Hastayı tedavi etmek gibi.